Günaydın değerli YouTube takipçilerim. Hayırlı sabahlar hepinize. Vallahi dumanlı dişi antrenmanlamaya başladık. Bir çekim yapalım dedik. Kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım arkadaşlar. Bir haftası var. Bir hafta sonra çok güzel bir kuş olur. Dumanlı dişi. Hep beraber de izleriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Çok açıklarda geziyor. Aferin. altı yedi dakikadır iyi dolanıyor bakalım. Artık sokulur içeri girer herhalde. Ha, evet göründü bakalım. Girer mi bilmiyorum. Şöyle uçumunu çekeyim dedim ama. Şimdi girmesi lazım artık. Çünkü yedi sekiz dakikadır uçuyor nereden baksanız. Aferin. Devam. Aferin be. yirmi üç Nisan arkadaşlar. Neşe doluyor insan. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çocuklarımıza armağanı yirmi üç Nisan Çocuk ve Şenlik Bayramı hepimizin kutlu olsun. Ülkemize de hayırlı olsun. Bir haftaya çok keyifli bir kuş olur Allah izin verirse.
Aferin sana be kuş. Ah, çok güzel sokuldu, tabanını kaçırdım ama. Aferin sana be kuş. Aferin. yirmi üç Nisan arkadaşlar. Evet, yine sokuldu aslan parçası. Aferin sana be kuş. Maşallah be. yirmi üç Nisan. Aferin. yirmi üç Nisan. Hadi gel gel, darladın kendini, gel. Sen gir ve gezmeye git, hadi gel. Sar güzelce, ondan sonra gezmeye. Hadi bakalım. He. Çünkü gitmiyorsun, giremedin ikidir. Aferin sana be. İşte bu şampiyon. yirmi üç Nisan. Hadi gel bakalım. Aferin be, yine atladı. Çok güzel. Sar. yirmi üç Nisan. Hadi gezmeye bakalım. Girer mi oradan? Dönerse girdi. yirmi üç Nisan. Yine görüldü. Aferin be sana kuş. Kaldır. Dabanını yiyeyim senin be. yirmi üç Nisan. Bir haftası var arkadaşlar. Bir hafta sonra Allah izin verirse çok güzel olur. Hadi bakalım gezmeye. Çok yüksek uçuyor arkadaşlar. Hadi bakalım gel. İyi geziyor ya maşallah var ya. Bir geleyim şöyle çekeyim dedim uçumunu ama maşallah çok iyi geziyor ya. Hey yabani, uzak dur kuştan. Yürü. Hadi gel gel gir. Geciktirdin gel. Aferin. Aferin sana yirmi üç Nisan. Devam. Çok güzel. yirmi üç Nisan. Biraz da buradan alalım arkadaşlar.
yirmi üç Nisan. Sefer sayılarını hızlandırıyor. Aferin sana kuş. Gel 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 sokul. Aferin sana. yirmi üç Nisan arkadaşlar. Kuşumuzun uçumu. Çok yoruldu. Bir saate yakın uçtu. Dumanlı dişi. Bir süre sonra Allah izin verirse <clears throat> çok iyi iş yapacak nasip olursa. Uçurmaya devam arkadaşlar. Değerli dostlar, vallahi çok yavru var. Almak isteyen olursa <clears throat> sahiplendiriyorum. Söyleyeyim arkadaşlar. Hakikaten muhteşem yavrular var. Büyüyor da zaten yavrular hep böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani hakikaten yavru almak isteyen dostlara yardımcı olurum arkadaşlar. Hep bu kuşlar. Garanti vereceğim kuşlar arkadaşlar. Uçurun. Hakikaten böyle değerli kaliteli kuşları sahiplendiriyorum arkadaşlar. Bilgilerinize kaçırmayın. Bunlar uçurduklarım değerli dostlar. Bir kırk takım daha yavru yeme atladı. İsteyen dostlar varsa hemen sahiplendirebilirim arkadaşlar. Çünkü herkes e, çok fazla kuş talep ediyor. İlk partiyi sahiplendirdim değerli dostlar. Buradan da eğer kuş almak isteyen olursa çıkan yeni yavrularımız da çok. Arkadaşlar kim ne istiyorsa sahiplendiririz değerli dostlar. <clears throat> Allah nasip ederse bir hafta on günümüz var değerli dostlar. Bu çiftin ikisi de hazır. Arkadaşlar kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar önemli. Biraz yorum konusunda, beğeni konusunda destek olursanız çok mutlu olurum. Neden derseniz değerli dostlar, bizim için de çok iyi olur. Güzel insanlar, hiç yoksa ön tarafa çıkarız keşfette. Desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar bu hususta. Herkes Allah'a emanet olsun. Saygı ve sevgiler değerli dostlar.